Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 22 santim boyutunda granit, karnıyarık tencere, 559 lira. Kareli, baskılı kalınlaştırılmış, sıcak yorgan, 550 lira. Modern, tarz sıcak kalın, polar battaniye, 584 lira. Bayan, zarif omuz askılı, çapraz çanta, 320 lira. Bayan, düz renk platform sandalet, 300 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift, kişilik çiçek desenli pompomlu, nevresim takımı, 400 lira. 6 parça, katlanabilir tabure tanesi, 125 lira. Mikrodalga, pirinç pişirme, kabı tanesi, 150 lira. Emaye, tencere seti, 975 lira. 6 adet, beyaz oluklu melamin, çukur yemek tabağı, 288 lira. 13 parça, servis kahvaltısı sunum seti, 452 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1650 lira. 5 kilogram, kapasiteli emaye yoğurt barkaç, 500 lira. 4 parça, 16 santim boyutuna mini set, 435 lira. Bayan, 3 takım kalp baskılı kısa kollu, pijama takımı tanesi, 256 lira. Zarif, kaymayan güçlü tutuştu saç tokası, 120 lira. Gülsan, 6 parça cam kapaklı çelik, tencere takımı, 1177 lira. 6 kişilik, altın yaldızlı beyaz fincan takımı, 327 lira. Tüylü, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1565 lira. Gold, desenli 6 kişilik kahve fincan seti, 349 lira. Paslanmaz, çelik termos, 410 lira. Teflon, tava seti 16-20-24 santim boyutlarında toplamı, 239 lira. Bayan, gündelik spor ayakkabı, 174 lira. Lavanta, desenli banyo havlu seti, 315 lira. Baklava, desenli kapotine bayan çanta, 375 lira. Arnica Merlin Prodik elektrikli süpürge 2 yıl garantili 899 lira. 7 bölmeli bambu doner standı sunumluk çerezlik 215 lira. Paşabahçe sürahi fiyatı 135 lira. Ahşap küçük boncuklu 25 santim boyutunda hasır doğal tepsi 122 lira.
Şafır üçlü kek kalıbı seti 280 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, yün çift kişilik yün battaniye, 750 lira. Korkmaz, 7 parça granit tencere seti, 899 lira. Karaca, Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 1100 lira. 6 adet, mat beyaz çorba kasesi, 14 santim boyutunda tanesi, 76 lira. 24 parça, Bono porselen yemek takımı, 1090 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 3 parça, alüminyum kek tavaları 16-24-32 santim boyutlarında, 310 lira. Emsan, Lina midi çaydanlık takımı, 550 lira. Banyo, paspası lavabo ve klozet önü ikili paspas, 151 lira. Kartopu, yumuşak kadife ip tanesi, 59 lira. Taç 7 parça, döküm cam kapaklı tencere seti, 1690 lira. Yüzlü, yuvarlak mikrofreş tencere, 87 lira. Çok amaçlı 3 raflı beyaz dolap, 875 lira. Kütahya, porselen 16 parça yemek seti, 890 lira. 4 parça, mini granit tencere seti bakır kulplu fiyatı, 600 lira. Bomaster, akıllı robot süpürge 4 yıl garantili, 7999 lira. Molino, Lüks Gold yıldızlı altılı porselen baharat takımı, 400 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 1050 lira. Çok amaçlı desenli büyük meyve tabağı, 165 lira. Karaca, karbon çelik kek kalıbı 26 santim boyutunda, 230 lira. Paşabahçe, vakumlu cam sürahi fiyatı, 150 lira. Gold, metal 2 katlı sunum servis tabağı, 330 lira. 6 adet, soslu kahvaltı tabağı beyaz, melamin 13x9 santim boyutunda, 209 lira. Artı parça meşrubat bardağı, 125 lira. 23 santim boyutunda salata kasesi, 120 lira. 13 santim boyutunda 12'li porselen çorba kase tanesi, 50 lira. Porselen, 6'lı sosluk reçellik sunumluk lokumluk, 165 lira. 6 parça, cam kalsa yuvarlak set, 97 lira. Bakır, tava 21 santim boyutunda, 199 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Madame, Koko dikdörtgen kapaklı borosilikat cam saklama kabı, 118 lira.
Regal, 251 litre kapasiteli No Frost buzdolabı, 12.749 lira. 12'li, cam kek pasta tabağı seti, 300 lira. Altılı, 13 santim boyutunda, kırılmaz melamin çorba kasesi, 249 lira. 8 parça, banyo aksesuar seti, 320 lira. Mutfak, baharat depolama raf ve kavanoz yağı şişesi, 265 lira. Üçlü kaşıklı, tepsili baharat takımı, 210 lira. Dantel, yatak örtüsü kaymaz yatak örtüsü, 960 lira. Dolap içi düzenleyici kapaklı sepet, 400 lira. Taşınabilir, saklama kutusu el dokuma sepet, 249 lira. Emaye güveç seti, 749 lira. Bayan deri el omuz askılı çanta, 420 lira. Seramik, tuz biber saklama kavanozu, 195 lira. 12 parça tencere seti, 1235 lira. 12 parça 4 kişilik yemek takımı, 620 lira. Bulaşık kurutma rafı, 250 lira. Kadın görünmez çorap, 70 lira. Üçlü cam kapaklı kavanoz, 115 lira. 12 parça 6 kişilik çay seti, 235 lira. Parlak kristal bayan küpesi, 150 lira. El işlemeli altılı fincan takımı, 290 lira. 12'li mikrofiber bez, 115 lira. Bayan, pembe kapşonlu bornoz, 250 lira. Çok amaçlı dolap düzenleyici, 600 lira. Altılı, çizgili kulplu cam bardak, 115 lira. Mikrodalga, fırın rafı çok amaçlı dolap rafı, 550 lira. Karaca, kare çift taraflı tava 40 santim boyutunda, 215 lira. 70 x 140 santim boyutunda banyo havlu seti, 150 lira. Altın Yıldızı, 24 parça 6 kişilik yemek tabağı takımı, 799 lira. Çift kişilik nevresim seti, 220 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.